Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni evimize geldik bugün. Ee, temiz, evi temizlemek için ablalar geldi. Çok da cana yakınlar, çok sevdim onları. Onlar şu an işlerini yapıyorlar. Ben de dedim ki buraya kadar gelmişken yeni bir video başlatayım. Ee, taşınmamıza az bir süre kaldı. Allah kısmet ederse cumartesi günü, yani on Haziran'da taşınmış olacağız evimize. Ee, bayağı bir heyecanlıyım. İnşallah her şey yolunda gider, e, olur. Ee, mesela bugün sabahtan bir su problemimiz vardı. Ee, şantiye suyu bağlanacaktı sözde. Çünkü henüz eve e, su bağlatamadık, su aboneliği alamadık. E, bayağı bir başvuru zamanı geçti ama yani başvurduğumdan beri çok bir zaman geçti. Hala olmadı. Eksikler varmış. Onlar giderilmeye çalışılıyor. Ee, şantiye suyu için vana var sanıyorduk biz. Vana yokmuş. Şantiye suyu da verilemedi. İşte çeşmeden, yani böyle bir tane e, sulama hortumu vardı. Onu balkona getirdik. Balkondan kovayla su alıyoruz yani. Böyle bir şey olamaz. O da ilk baş gelmedi. O kadar üzüldüm ki böyle bir an ağlayasım falan geldi. Çok moralim bozulmuştu. Ama şimdi neyse ki su geldi. E, o yüzden içim biraz daha böyle rahatladı. E, balkonu biraz yıkadılar. E, hatta dışarıdan camını da sildiler salonun. O kadar tertemiz oldu ki hemen böyle evin yüzü güldü ya. Bir süpürüldü falan aslında, hani böyle kabasını falan süpürdüler. Çok hoşuma gitti. Ee, bu arada bugün de e, ocak fırın ve davlumbazımızı da bağlamak için gelecekler. Ki ocağın fırınım da geldi. Mutfağa koyduk onu da şimdi. Şöyle dıştan size de göstereyim bakın. Daha tam olarak bitmedi ama cam mis gibi oldu ya. Vallahi mis gibi oldu. Bu da geçici çözümümüz. Onu da size göstereyim. <laughs> Yani böyle bir şey olamaz. Aksilik aksilik üstüne oldu. İnşallah taşındıktan sonra her şey yoluna girer. Daha mesela burası silinmedi ama jelatinlerini falan sökü, söktük. Ee, gayet temiz duruyor şimdiden bile. Şöyle dışarıyı da göstereyim. Hava da bugün çok güzel şansımıza, güneşli. Bayağı e, güzel bir gün. İnşallah her şey bir an önce yoluna girer. E, hepsini hallederiz. Ben şimdi ablaların yanına gideyim. Onların yaptığı işlemleri de sizlere göstereyim. E, biraz çekerim. Ablaların hepsi mutfağa girdi. Onlar mutfaktayken ben de bir odaları göstereyim dedim. E, genel olarak jelatinleri söktüler her yerin. E, yerleri de bir süpürdüler ama daha silinip süpürülecek tekrardan buralar. E, gayet güzel oldu. Bu hali bile e, insanın içini açtı gerçekten. Çok hoşuma gitti. E, temizlenince, eşyalarımız gelince daha da güzel olacak. Burası Ateş Demir'imin odası olacak. Şöyle kornişleri de takmıştık zaten. O, Ateş Demir'in perdesi var. Onu da buraya geldiğinde asacağız. Ee, çok güzel oldu ya. Vallahi çok heyecanlıyım, hevesliyim. Çok az bir gün kaldı biliyorsunuz. Ee, Perşembe günü de Allah kısmet ederse banyolara Dolaplarımız takılacak. Ee, ben çok istemiştim. Ee, temizlikten önce takılsın ama kısmet olmadı. İnşallah bir aksilik olmazsa Perşembe günü o işlerimiz de hallolacak. Ee, daha da güzel günler geçirelim inşallah. Şu su olayı da çözüldü mü şahane. Bu arada şöyle bir önce ne kadar kirli olduğunu bir siz de görün. Şöyle yapayım. Bayağı bir inşaat pisliği tozu var. Ama yerdeki en ufak şeye kadar kazıyorlar gerçekten. Ee, çok beğendim e, ablaların temizliğini. Ee, şimdi onlar bir temizlesin. Ben son halinde tekrar göstereceğim sizlere. Şöyle banyoya da gelin bir görün. Yani inşallah güzel olacak. <laughs> Bakalım, umut ediyoruz. Ee, bütün işlerimiz yerinde, yolunda gitsin. Hayırlara çıkarsın Allah'ım. Bakın evde çalışan bir şey buldum. Ee, çalışmıyor sanıyordum ama diyafon çalışıyormuş. Bakın kapımızın önü gözüküyor aşağısı. Ama henüz daha kapanma aşamasına geçmedi. Evde ilk temizlenen yerimiz mutfak oldu. Mutfağın camlarını, dolaplarını, her yerini sildiler. Ee, şimdi size de göstereyim. Zaten ışıl ışıl parlıyor gördüğünüz gibi. Babamın da döşemiş olduğu led yanıyor. Ee, camları görüyor musunuz bilmiyorum ama pırıl pırıl oldu. Jelatinleri falan söküldü ya, camın kendisi meydana çıktı. Bu arada dolapların da jelatinlerinin hepsi söküldü. İçleri dışları hepsi silindi. Tezgah üstümüz vesaire de. Şöyle yakından da göstereyim size. Ee, buraya da <laughs> buzdolabı yerine de e, ocak, fırın ve davlumbazımız geldi. Onların da montajı için bugün gelecekler, yerine takacaklar. Ee, yerine takıldıktan sonra eminim ki daha da güzel olacak mutfak. Ee, Allah içimize sindirsin diyelim. Şöyle göstereyim, yerlerin taşları falan da hep silindi. Ee, alçılar vardı, hepsi kazındı. Ee, petekler temizlendi, prizler silindi. Ee, ellerine, emeklerine sağlık gerçekten. Şimdi diğer odalara geçtiler. Oraları da göstereceğim sizlere. Balkonu da yıkadılar, temizlediler. Şöyle balkonu da göstereyim. Ee, bazı ufak tefek çıkmayan şeyler oluyor. Onlar da artık zamanla e, yıkana yıkana, temizlene temizlene giderilir. Ee, şimdiden heyecanlandım valla. Ee, içim içime sığmıyor. Ee, aşkım da beni almaya gelir bu akşam. Yani işten sonra onun gelmesini bekliyorum. Ee, burada vakit geçiriyorum. Bana hiçbir şey yaptırmıyorlar. Diyorum bir işin ucundan tutayım, ben de yardım edeyim. Yok diyorlar, sen yapma kızım diyorlar. Ben de onların yanında duruyorum. Ee, su problemimiz var biliyorsunuz. Geçici bir yöntem bulduk. İnşallah biz geçene kadar da şu problem çözülür. Ee, nasıl olacak, nasıl yapacağız gerçekten bilmiyorum. Allah sonumuzu <laughs> hayır etsin. Ee, diğer yerlerde temizlensin. Oraları da çekip sizlere göstereceğim. Ee, birlikte böyle e, ev turu, ev temizliği diyorum ama biz e, annemle kendimiz de mutlaka eşyalarımızı yerleştirmeden önce gene bir sileriz, toplarız, süpürürüz. Bu arada evde de daha hala kolilenecek eşyalarım var. Mutfağım komple duruyor. Ee, orayı da birlikte yaparız sizlerle beraber. Ee, güzel günler bekliyor gibi, hayırlısı inşallah hakkımızda. Dediğim gibi zamanla bakacağız artık. Aa, bu arada size şey anlatayım.
Ee, ben bu cama e, birlikte baktığımız tül vardı. Şu an karanlık gibi çekiyor. Ee, buraya böyle yani yukarı korniş taktık. Oraya bir perde gelecek böyle aşağıya kadar tül. Ee, bu cama da böyle cam içine e, priz mi kiriz mi değişik bir adı var. Ee, öyle bir şey takılacak. Ee, yani aynı tülden böyle dışına yapacağız. Ee, onu da size göstermiş olayım dedim. Bu arada buraya da artık temiz terliklerimle giy- giriyorum. Dışarıda kirli terliklerimi bıraktım. Diğer odalara onunla geçiş yapıyorum. Oğlum da geldiğinde şuradaki parkta oynatacağız onu da. İşte bu da bakın geçici çözümümüz. <laughs> Çok kötü duruyor biliyorum. Balkonda yıkandı. Ee, o da gider de köpükler birikmiş. Üstümün başımın pis olduğuna bakmayın. Ee, evim o kadar temiz ki ben o tozun içinden böyle bir pislikle çıktım ama eve gidince ben de yıkanıp temizleyeceğim kendimi. Ee, aşkım da geldi. Heyecandan konuşamadım şu an. Evimizin temizliğini bitirdiler. Bu arada o kadar memnun kaldım ki gerçekten ellerine, emeklerine sağlık.
Vallahi
Güzel olmuş değil mi aşkım?
ben ben de çok beğendim.
Temizlik temizliktir ya.
Her taraf pırıl pırıl. Mesela balkondaki o hani alçılar vardı yerde.
Evet evet hepsini kazıdılar aşkım valla.
Boyalar vardı.
Çok güzel oldu.
Aç bakalım.
Artık evim çoraplasın aşkım, çıkma dışarılara.
Evet bak mesela orada her şey gitmiş. Böyle şu boru da bu arkadaşlar şey şantiye suyu.
Söyledim, bahsettim moralimin ne kadar bozuk olduğundan falan aşkım.
Evet inşallah bu biz eve gelene kadar da suyumuz gelir, yoksa ayva yedik ha.
Evet aşkım. Mis gibi hijyen kokuyor evimiz.
Vallahi.
Ee, bu arada ocağımız takılamadı bir tek ama diğer ürünlerimizi taktılar. Onları da size göstermek isterim. Gel bir tanem. Ee, ocağımız burada. Bir borusu eksikmiş. Onu temin edeceğiz. Ee, ondan sonra ocağımızın da montajını yapacak. Ay dur şuranın şunu açayım sana. Böyle karanlık karanlık. <laughs> Ee, davlumbazımızı taktılar. Çok güzel olmuş değil mi?
Yap bakalım şovunu.
Şuraya basınca elektriği açılıyormuş. <laughs> Şuraya basınca devreye giriyormuş.
Dur.
Bunları tabii sileceğiz biz en son. Kendimiz yerleştirdik artık.
Bak böyle açınca aşkım biz gözüküyoruz bak ya.
Evet. Açayım.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aynalı. <laughs> Hmm, saçım başım düzeldi.
Şeyi aç. Kapağına bakalım.
Bir de şu çok böyle e, aşırı yoğun kokulu şeylerde açarak kullanabilirsiniz dediler.
Tabii adam mesela şovunu falan yaptı. Şu an kağıt göremiyorum bir tane. Şuraya. Şuradan böyle çok çok şey emiyor böyle, kuvvetli emiyor.
Ben onu kaldırdım aşkım, dur hemen çıkarayım. Bana da göster. Bana da mı yaptı?
Göster sen de aşkım.
Dur üçe alalım ama öyle en yüksek üçte.
Heh.
Aç şimdi. <laughs> Çok iyi ya.
Vallahi çok güzel, çok iyi. Zaten böyle emmekten sonra anlamı yok.
Allah.
Çünkü Ben aşkım mesela bu davlumbazı mesela böyle güçlü olmadıktan sonra bütün koku evin içinde kalıyor yani, emmiyor yani.
Hı hı. Evet, aynen öyle. İnşallah güzel güzel yemekler yaparım.
Şöyle geçti.
Kullanırım ya. Işık vuruyor değil mi aşkım arkadan?
He, yüzün gözükmüyor.
Ee, fırınımız da geldi. Nasıl cuk oturdu değil mi?
Ben fırını vallahi hani şey e, bu kadar milimetrik oturacağını düşünmemiştim yani.
Ay bunu standart ölçülü yapıyorlar. Ee, nasıl kullanacağımı falan şey yaptı.
Aç kapağını.
Ee, çalıştırdık bir kere. İki tane tepsisi var, bir tane ızgarası var. Ee, güzel vallahi, kullanışlı. İlk böyle çalıştırınca bir içindeki yeni kokusu gitsin dedi.
Bu şimdi Bosch değil mi? Bosch marka.
Evet, Bosch marka. Hepsini set halinde. Zaten Tuğba'yla beraber aldık ya aşkım bunları.
Ha, doğrudur.
Gittik de.
Böyle saati var işte, ayarları var arkadaşlar.
Evet, aynen öyle. Hepsini gösterdi. Hepsine baktık. Ocak içinde birkaç gün içinde hallederiz diye düşünüyorum onu da.
Vallahi.
Ee, dolaplarımızı sildiler, yerlerimizi, kapılarımızı, camlarımızı, ee, diğer odaları da göstereceğim. Hele banyo var ya, mis gibi oldu aşkım.
Ben banyo şu an çok merak ediyorum.
Burası kilerimiz. Kilerimizi de temizlediler, sildiler. Pırıl pırıl oldu. Bak taşın deseni çıktı aşkım.
Vallahi. Aa desen. Vallahi.
Burası da banyomuz.
Bana dön desen.
Çok girme de ayakların ıslanmasın.
Zaten buraya şu an giremem, su var.
Evet ama şey... Hmm,
Evdeki ama pırıl pırıl olmuş ya.
evet. Klorak kokuyor mis gibi.
Ha, yani şurada falan böyle ne ararsan vardı.
<laughs>
Çamuru vardı, balçık böyle şeyler, pislikler vardı.
Evet, aynen öyle. Pırıl pırıl oldu. Yani tavana kadar sildiler gerçekten.
Vay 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 vay.
Duvarlarım, ben mesela duvarları bile temizlesinler istemiştim. Duvarları bile sildiler, tozunu aldılar böyle.
Aşkım şimdi şey soracağım bize, duvarları sildiler de bu e, dolap ne zaman gelecek bizim dolaplar?
Perşembe günü de dolaplarımız gelecek. Perşembe günü hem kombimizle ilgili bir arıza var, onu halledeceğiz. Hem ocağımızı yaptırırız diye düşünüyorum. Ee, ilk senin odanı temizlediler bu arada aşkım.
Benim odayı aç bakayım.
<laughs>
Ha, tamam, benim oda temizlenmişse gerisi önemli değil.
Nasıl mis mis değil mi?
Oh.
Vallahi evin yüzü güldü ya.
Vallahi pırıl pırıl. Şeyleri silmedi herhalde değil mi? Şuradaki.
Hayır, onları çıkaramadılar. Ermiyor kolları aşkım. Bak bu tarafa bak, oraya kadar uzanmıyor kol.
He.
Ona bir yöntem bulmak lazım aşkım.
Burası, burası temiz, orası şey. Zaten ben bunu zaten perdeyi kapattım.
Ucu kenarı kaldı.
Kim görecek onu?
Ya zamanla viladayı falan böyle uzun bir şeyle falan sileriz orayı kendimize.
Yok be, gerek yok. Kalsın, ömür, ömür boyu kalsın orada o iş.
Gel şimdi oğluşumun odasına gidelim. Oranın da temizliğini gör. Mis gibi pırıl pırıl evimizi.
Ha, şimdi benden sonra tabii
Çocuk adamın odası.
çocuk adam.
<laughs> Çok güzel olmuş değil mi aşkım?
Vay. Rengi değişmiş evin ya.
Evet ya, ev bir başka oldu yani.
Duvarlar duvarlar. Duvarlar falan da sildi değil mi bunlar?
Evet evet, duvarlarını da böyle mopla tozlarını aldılar böyle.
Vay arkadaş.
Her yeri pırıl pırıl yaptılar vallahi.
Duvar silinir mi ya? Valla duvar silmişler vallahi.
Burası da yatak odamız. Yine buranın da banyosunu sildiler, temizlediler. Ay mis mis. <laughs> Kapıyı kapatayım.
Vallahi güzel olmuş aşkım ya.
Evet aşkım çok güzel oldu. Aç bakalım oraya da bak.
Vallahi başarılı.
Mis mis.
Bakayım vallahi mis. Ama buralara şu an giremiyorum. Su, çok su var.
Al aşkım benim terliğimi giy.
Heh.
Giy öyle gir.
Ver bakalım.
Çek göster oraları da.
Ver, ver bakalım. Ver bakalım.
otuz altı buçuk.
Kaç buçuk?
otuz altı.
Selamun aleyküm. Kafamda da gözlük şey oldu ya.
İşten geldin aşkım. Direkt bu arada işten gelip beni almaya gelmiş polisimle.
Şu an kendimi aynada bugün ilk defa görüyorum arkadaşlar. Bugün çok yoğun bir gündü benim için. Vallahi insana benziyormuşum hala, iyi. Dur bakayım. Oo. Banyolar. Şeyler falan parla aşkım, musluklar falan parlamış.
Değil mi? Çok fark etti aşkım.
Musluklar, duş başlıkları bilmem ne, tavanlara kadar silmişler vallahi bak.
Evet evet.
Bu tavanlarda şeyler hep toz topraktı bunlar.
Aynen.
Vay be.
Komple bildiğiniz fırçayla falan sürttüler her yeri gördüm yani.
Havlu pan falan. Vallahi İzmirliler için ben bu temizlik şirketini çok öner öneririm yani, söyleyeyim ha.
Evet. Bu arada Armut'tan buldum e, temizlik şirketinde.
İsmi ne, var mı ismi bu şirketin aşkım?
E, Valla tam olarak bilmiyorum ama aşağıya e, açıklama kısmına yazacağım. E, ben Orhan Bey'le muhatap oldum. O sağ olsun yardımcı oldu. E, fiyatı da yani dört tane bayan için gayet makuldü.
Tamam.
Fiyat paylaşmıyorum. Kendisinden fiyat alırsınız. Çünkü fiyatlar her zaman güncellenebilen şeyler biliyorsunuz.
Evet.
Ay temiz evimizde. Şimdi gideceğiz İnşallah.
Vay vay vay. Aşkım her yeri kapatalım da öyle gidelim ya.
Parlıyor, parlıyor. E tabii ki aşkım. Açık öğretim temiz.
Vay.
Kapıları, pencereleri bile kapatmak lazım. Toz pislik girmesin abi.
Vallahi şu an evin ev olduğu belli olmuş vallahi.
Eşyalarımız da geldik, geldiği zaman tam bir yuva olacak aşkım.
Evet.
Ay, tamamlanacağız.
Gelir ya. İnşallah aşkım benim.
<laughs> Bu arada e, sabah e, sekiz buçukta falan evden çıktım. Oğluşumu o kadar çok özledim ki size anlatamam. Akşam altı buçuk falan oldu. Hiç bu kadar uzun süre ayrı kalmamıştık. E, gözümde tutuyor. Eve gideyim böyle ona bir sarılayım. Karnım da çok acıktı tabii. Annem de yemekler yapıp döktürmüştür.
Aşkım ben açlıktan ölüyorum.
O zaman aşkım kapılarımızı kapatalım da bir an önce gidelim artık evimize.
Hadi bakalım.
Herkese ikinci günden tekrardan merhaba. Ee, dün çok yorulmuşum, aşırı yorulmuşum. Yani çok bir şey yapmamış olmama rağmen bütün gün orada durmak, ayakta durmak gerçekten beni bitirdi. Ee, akşam eve gelince de erkenden uyumuş kalmışım. Bugün de kalktık. Ateş Demir sağ olsun <laughs> erkenden uyandırdı. Ee, biraz etrafı derleyip toplayacağız. Ee, artık toparlanmamız gerekiyor çünkü. Ee, son iki günümüz kaldı. Ee, cumartesi günü taşınacağız biliyorsunuz. Hep söylüyorum. Ee, Allah e, bir aksilik çıkarmazsa önümüze inşallah. Ee, onun dışında annem şu an salonun perdelerini yıkıyor. Çünkü orada su sıkıntımız olduğu için dedik ki evde yıkayalım perdelerimizi. Oraya gittiğimizde ütüler asarız diye düşündük.
Ee, şimdi onlar yıkanıyor makinede. Tek tek balkona seriyoruz sonrasında. Yatak odasına geldim ben de. Ateş Demir'in kıyafetlerini düzenleyeceğim, derleyeceğim, toplayacağım. Ee, sonra bizim kıyafetlerimizi toplayacağım işte. Mutfağa geçeriz annemle birlikte. Mutfaktaki eşyaları toplarız. Çünkü mutfağa hiç girmedik. Ee, ama tabii bunlar için Ateş Demir'in uyuması <laughs> lazım. Ee, şimdi bir kahvaltı yapalım önce. Karnımızı doyuralım. Çünkü aşağıya oynamaz derler. Ee, önce karnımız doysun. Ondan sonra da işlerimize koyuluruz birlikte. Sizlere de bu anları çeker gösteririm. Yeni evimize tekrar geldim. Ee, artık bir ayağımız burada. Sürekli gidip geliyoruz. Son eksikleri tamamlamaya çalışıyoruz. Ee, kombiyle ilgili bir sıkıntımız vardı. Onu yaptılar. Şimdi size de göstereyim. Ee, şurada böyle bağlantıları falan oldu kombinin. Ee, böyle bayağı da bir kirlendi. Ben de elektrik süpürgesi falan getirdim yanımda buraya gelirken. Ee, şimdi temizleyeceğim. Ee, bu arada ocağımızda montaj yaptıramamıştık. Ee, şu borumuz olmadığı için. Ee, bunun da bağlantısını e, kombiyle birlikte yaptık. Hazır hale getirdik. Ee, ocak için de bugün gelecekler. Ocağımı takacaklar. Ocağımı da size göstereceğim. Aynı zamanda e, dolaplarımızı da bugün takmaya geleceklerdi ama bir aksilik oldu sanırım. İnşallah e, bir an önce aksilikler yerine hallolur. Çünkü ben hala daha dolapçıyı bekliyorum burada. E, bayağı da bir heyecanlandım. E, şuraya bir dolap yaptıracaktım ben kilere e, ve banyolara özellikle. E, şuraya bir dolap gelecek. Şöyle yukarıdan aşağıya kadar. E, aynı zamanda çamaşır makinesinin üzerine de bir dolap gelecek. E, dolapçıyı bekliyorum o yüzden. E, İnşallah işlerini halledebilir de gelebilir abi. Yani onu bekliyorum işte. Banyoya da getirilecek. Bu arada banyo o kadar <laughs> pırıl pırıl ki size anlatamam. Gerçekten tertemiz. Yani e, bu etraf çok tozluydu, çok kirliydi. E, artık güzel olacak umarım. Her şeyin yoluna girmesini bekliyorum. Ee, bu arada hala suyla ilgili problemimiz var. Onu çözemedik. Sözde diyorlar ki yarın yapılacak. Umarım yarın yapılır. Ee, çünkü bayağı bunları dert ediyorum kendime. Sıkılıyorum ister istemez. Ee, sizlerle de dertleşmiş oldum. Şöyle oturayım, evden tabure getirdim. Birkaç eşya getirdim kendime. Ee, burada birkaç eşyamız olsun istedim. Ee, her halükarda ocakçıyı bekleyeceğim bugün. Ee, annem de sağ olsun Ateş Demir'e bakıyor. Ateş Demir evde şu anda. Ee, bizi de erkenden kaldırdı sabahtan <laughs> beşte. Ee, o yüzden biraz uykusuzum da aslında. Ee, normalde bugün e, koli falan yaparız diye düşünüyordum ama annem artık tek başına biraz bir şeyler yapacak. Ben de elimden geldiğince kendimce bir şeyler yapmaya çalışacağım artık gittiğimde. Ee, buradaki işleri de birinin halletmesi gerekiyor. O yüzden gideyim şimdi mutfağımı derleyeyim, toplayayım, süpüreyim de pislik bu taraflara gelmesin. Ee, heyecanlıyım yani. <laughs> Nasıl denir bilmiyorum yani. Ee, bilmiyorum size yansıtabiliyor muyum? Çok kekeliyor olabilirim. Çok e, aynı kelimeyi söylüyor olabilirim. E, ama dediğim gibi heyecanlıyım yani. Heyecanımı da size yansıtıyorum ister istemez. Sizler de bizim bir ailemizsiniz.
Aşkım işten geldi. Hızır gibi yetişti valla. Ee, artık bir ayağımız burada sürekli, taşımamıza çok az kaldı.
Aşkım sanki böyle bir ayağımız çukurda der gibi söyledin yani.
<laughs> Yani sürekli buradayız ya aşkım, sürekli gidip geliyoruz. Hep bir şey eksik kalıyor, bir şey yapılması gerekiyor. Ee, ocağımız takıldı.
Aşkım normal.
Çok güzel olmamış mı? Ben çok beğendim.
Vallahi ben ben de beğendim.
Çok içime sindi vallahi aşkım.
Çok anlamam böyle şeylerden ama bunu beğendim. Görüntüsü çok hoşuma gitti yani, böyle sade.
Şık. <laughs>
Sonra mesela şöyle işte mesela hani temizlemesi çok kolay bunları mesela olur.
Evet, bunları direkt makineye atabiliyormuşum şunlarla birlikte.
Tabii çıkaracaksın bunları, atacağım makineye.
Evet. Ee, doğalgazın bağlanması için de illa evde su olması gerekmiyormuş. Ee, hemen e, bağlayabiliyorlarmış doğalgaz. Öyle söylediler. O yüzden yarın sabah erkenden de doğalgazımız için başvuru yapmaya gideceğim aşkım. <laughs>
Başvuru şey yap da başka mı?
Evet. Şu boruyu da yeni taktılar bugün aşkım.
He, şimdi ona şimdi ona baktım da şu siyah kısım e, biraz daha geride olsaymış eğer bu boru direkt böyle hani aşağı dik inermiş.
Onu da ben dile getirdim, söyledim.
Neyse buraya artık bir saksı çiçek bir şey koyarsın aşkım.
Bir dekorasyon bir şey yaparız. Böyle yapay bir şey koyarız oraya.
Ha, yapma çiçek koyarsın.
Varsa önerileriniz yorumlarda belirtirseniz de çok sevinirim yani.
Ha şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar. O borunun olduğu yeri nasıl kapatabiliriz?
İş ona kalsın aşkım ya.
Lütfen e, bize şöyle akıl verin yani. Benim aklıma direkt yapma çiçek geldi.
Evet, yani böyle ya da çiçek dalı gibi böyle yapay yeşil dallar oluyor ya, öyle bir şey de olur.
Ha boruyu boruyu süslersin mesela.
Aynen, evet.
Ha, şöyle bir daha göstereyim.
Aha.
Hatta ne yapılabilir şöyle. Fikirleri açığız.
Artık eve geldiğimizde de bir kere sileriz, süpürürüz yine. Kendimizi de elden geçiririz. Ee, eşyalarımızın da bir bölümünü topladık. Büyük bir bölümünü. Çok az bir şey kaldı. Mutfağın da yarısını topladık bugün aşkım annemle birlikte sabah.
Ama şu an mutfak hazır yani kullanıma.
Evet evet, hazır ya. Oldu gibi.
Şöyle dur seni şöyle uzaktan şöyle tam mutfağında alayım.
Yeni mutfağıma hoş geldiniz. Bundan sonra açılışlar burada. <laughs>
Aynen vallahi güzel oldu ya.
Heyecanlıyım vallahi ya. Böyle içim içime sığmıyor. Aksilikler de bir an önce olsa bitse daha güzel olacak her şey.
İçin içine sığmıyorum aşkım.
<laughs> Sığmıyor vallahi aşkım. Çok mutluyum.
O zaman aşkım bir büyük bir, bir beden büyük alsaydın aşkım.
Gözüm doldu. Ee, şimdi eve geri döneceğiz.
Ama esprime gülmedin ya.
Ama aşkım. <laughs>
Ya öyle kalırsın işte.
Ay.
Herkes gülecek burada, sen gülmeyeceksin işte bak.
Olsun.
Senin karın gülmüyor, biz güldük.
Ben sonradan gülmüş oldum. Herkesin üstüne gülmüş oldum. <laughs> Ee, şimdi bir eve gidelim diye düşünüyoruz.
İyi hadi bakalım.
Ee, çünkü Ateş Demir'den sabahtan beri ayrıyım. İşte en son sabah gördüm onu. Çok da özlüyorum. Bu aralar pek de bir düşkün oldu. Ee, dolabımız da takılacaktı. Dolapla ilgili bir aksilikler oldu. Bugün geç de olsa mutlaka takılacakmış. Öyle söyledi ustamız.
Artık gidelim.
Ee, onu da artık bir sonraki videoda gösteririm sizlere diye düşünüyorum.
Yeter zaten o yorgunluk telaşla bir daha video çekemeyiz yani şeyi.
Evet. Kesinlikle aşkım.
Ya da
Ee, bir videonun... Söyle.
videonun <laughs> hani editleyemeyiz yani, anlıyorum hani hepsini beraber bayağı.
Önce söyle. Evet aynen, buna yetişmez çünkü çok geç saate kalmış oluruz. Ee, öyle yani.
Evet.
Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.